Merhaba arkadaşlar, Pazar gününün bülteniyle karşınızdayım. Gerçekten birbirinden zorlu, çok güzel karşılaşmalar bizleri bekliyor. Özellikle derbi heyecanı şimdiden başladı arkadaşlar. Ve kazanmak zorunda olan her iki takım da heyecanları daha da arttırıyor. Beraberliğin her iki takıma da yaramayacağı bir karşılaşma seyredeceğiz. Bakalım neler olacak. Ben de sizlere bu karşılaşmayı yorumlayacağım. Arkadaşlar öncelikle bugün tek maçlık vermiş olduğum yüksek orandan kupon tutmuştur. Oynayanlar varsa tebrik ederim. Başakşehir Sivasspor karşılaşması. Başakşehir'in maçı kazanacağını söylemiştim. 1.70 küsur oranı vardı. Tek maçlık asıl kuponum budur demiştim. Bir de denemek için arkadaşlar aslında Borussia Dortmund'u ikinci maç olarak ekleyecektim. Fakat Haaland'ın olmadığını görünce tercihimi Manchester United'dan yana kullandım. Cristiano Ronaldo'nun hatırına Watford'u da yenemeyecekse dedim. Bir daha ben Manchester United'ı hiçbir şekilde bahislerimi almam demiştim. Ve ikinci kupon olarak da düşük misli Başakşehir, Sivas ve Watford Manchester United karşılaşmalarını aldım. Manchester galibiyeti denedik. Ama Manchester bizi pişman etti. Çok önemli değil arkadaşlar. Benim için asıl olan Başakşehir Sivas karşılaşmasıydı. Size de bunu anlattım zaten. Her neyse gelelim arkadaşlar bugünün karşılaşmalarına. Ve yarın için arkadaşlar güzel karşılaşmalar var ve ben de sizlere ilk karşılaşmamla başlamak istiyorum. Mainz-Köln karşılaşması arkadaşlar. Evet. Mainz'de arkadaşlar Mönchengladbach karşısında seyretmiştim. Gerçekten çok iyi futbol oynadılar. Mönchengladbach'ın kalecisi inanılmaz pozisyonlar çıkardı. Mönchengladbach'ta sakatlıklar yaşandı gerçi ama Mainz de gerçekten kaliteli bir futbol ortaya koydu. 1-0 geriye düştükleri karşılaşmayı 1-1 sona erdirdiler. Mönchengladbach hafta içerisinde Bayern Münih'e 5 tane atmıştı. Ona rağmen o moralle gelen Mönchengladbach'a Mainz elinden kaçırdı. Bakmayın siz toplu oynama %53'e %47 gibi görünse de 19 tane şut var, 8 tanesi kaleyi buldu. 9 tane korner kullandı arkadaşlar. Mainz gerçekten iyi futbol oynadı. Biz de karşılıklı gol var demiştik ve kuponumuz tutmuştu o gün. Bugün de yarın da arkadaşlar Köln'le oynayacaklar. Köln'de dolu dizgin giden, kendi futbolunu oynayan, açık futbol sergileyen bir takım. 11 maçta 20 gol yediler, 17 gol attılar. Mainz de aynı şekilde biraz daha derli toplu, savunma anlamında Köln'e göre daha iyi olan bir ekip arkadaşlar Mainz. Orta alanda etkili oyuncuları var. Ve ben yarın açıkçası bu karşılaşmadan her iki takımında birbirine goller atacağını düşünüyorum. Benim şöyle anlatayım sizlere. Karşılıklı gol varın oranı 1.52. Gayet de iyi arkadaşlar. Ben 1.52 orandan tek maç olarak Mainz-Köln karşılaşmasını değerlendireceğim. Şimdi yanına eğer bir maç koysaydım hangi maçı koyardım? İkinci kupon olarak da onu ekleyeyim. Mainz-Köln. Arkadaşlar benim için en önemli olan ana kupon Mainz-Köln karşılıklı gol vardır. Şimdi eğer ikinci maç ekleyip oranı 2'nin üzerine çıkarmak istersek ben ikinci kupon olarak düşük misli olarak değerlendireceğim. Bodo Glimt Lillestrøm karşılaşmasını ele alacağım arkadaşlar. Bodo Molde'yi yenerek arkadaşlar şampiyonlukta önemli bir adım attı ve Molde maçından sonra liderliği ele aldı. Ondan sonra Sandefjord'u yendiler. Roma ile berabere kalıp kendi liginde de Haugesund'la deplasmanda 2-2 berabere kaldı arkadaşlar. Bu hafta Molde'de Rosenborg'da oynayacak. Kolay maç değil. Yani Bodo'nun artık bu ligi uzatacağını düşünmüyorum. 4 hafta kaldı. Ve ben Bodo Glimt'in arkadaşlar Lillestrøm'u yenerek şampiyonluk için çok değerli bir adım atacağını düşünüyorum. 1.32 gibi bir oranı var. Maç sonucu 1 diyorum. Yani ikinci kupon olarak şunu değerlendireceğim. Mainz Köln karşılıklı gol var. Bodo Glimt Lillestrøm maç sonucu 1 arkadaşlar. İster tek maçtan bunu oynayın. Ben ana kupon olarak Mainz Köln karşılıklı gol var değerlendireceğim. Oranı yükseltmek istiyorsanız Bodo Glimt Lillestrøm maç sonucu 1 alabilirsiniz. Evet, gelelim. Arkadaşlar en son Galatasaray Fenerbahçe karşılaşmasını değerlendireceğim. Tek maçtan ben de düşük misli heyecan olsun diye kuponuma koyacağım. Yani kesinlikle bu tavsiye değildir arkadaşlar. Ama yorumlayacağım. Biz bir nacizane yorumcuyuz. Galatasaray Fenerbahçe maçları her sonuca açıktır. Biliyorsunuz çok fazla sayıda kırmızı kart da olabiliyor. Bu maçlar çok çok, hele ki yarınki karşılaşmada her iki takım da kazanmak zorunda arkadaşlar. Ondan dolayı. Arkadaşlar Waalwijk Ajax karşılaşmasını değerlendireyim sizlere. Bugün PSV'nin kazanmasıyla PSV liderliği aldı. Ajax 37 gol atıp 2 gol yedi yalnızca. Yarın da karşılarında zayıf bir ekip var arkadaşlar. Waalwijk gibi bir ekip var. Yani ben açıkçası Ajax'a karşı direnebileceklerini zannetmiyorum. Ben Ajax'ın en az 2 farklı kazanacağını düşünüyorum. 1.27 oranı var. Şimdi gelelim Galatasaray Fenerbahçe karşılaşmasına arkadaşlar. Öncelikle Galatasaray kendi evinde oynuyor. Seyircisi önünde oynuyor. Birinci avantajı bu. İkinci avantajı Fatih Terim. Ben bu arada Fenerbahçeliyim. Onun altını çiziyorum. Objektif bir yorum yapacağım. İyice dinleyin arkadaşlar. Birinci avantajı seyircisi. İkinci avantajı kurt bir hocaya sahip. Fatih Terim gibi bu ligi iyi bilen, Fenerbahçe'yi yakından tanıyan bir hocaya sahip. Aynı şekilde Vitor Pereira için bunu söyleyemeyeceğim. Vitor Pereira ne Galatasaray'ı iyi tanıyor Ne bu ligi iyi tanıyor arkadaşlar, ne Fenerbahçe'de seyircisinin önünde. Yani Fenerbahçe'de deplasmanda. Şimdi bu ikisini birleştirdik. Üçüncü olarak Galatasaray'ın önemli bir faktörü daha var. Kalecisi arkadaşlar. Tamam, her ne kadar son dönemde formda olmasa da kalede Muslera diye bir adam var. Fenerbahçe'nin kalesinde ise Altay oynamayacak. Önemli bir eksiklik daha anlatayım. Enner Valencia bu maçta oynamayacak arkadaşlar. Şimdi defansif anlamda anlatayım sizlere. Fenerbahçe üçlü savunma oynuyor ki Vitor Pereira bundan vazgeçmiyor. De üçlü savunmada da Szalai büyük açıklar veriyor arkadaşlar. Szalai hücum anlamında iyi ama ayak kalitesi iyi, pasları da iyi ama defansif anlamda geriye çok fazla top kaçırıyor. Ne kadar hızlı olursa olsun pozisyon almada hatalar yapıyor. Kim Min-jae 10 kat daha kaliteli bir oyuncu. Onun açıklarını kapatmaya çalışıyor. Trabzon maçında Szalai'nin yapmış olduğu hatadan dolayı Kim Min-jae kırmızı kart gördü. Arkadaşlar yani ben açık söyleyeyim. Fenerbahçe özellikle bir de yarın tutup Rossi ile, Pelkas'la, Ferdi ile başlarsa yani Galatasaray Fenerbahçe'yi hallaç pamuğuna çevirir. Açık. Yani Galatasaray Lokomotiv Moskova karşısında büyük hata yaptı. Galatasaray neredeyse maçı da kaybediyordu. Haldır huldur saldırdı. Galatasaray Lokomotiv Moskova'dan 10 gömlek üstün bir takım. Yani taktik hatası yaptı. Bekleyerek oynasaydı, rahat bir oyun sergileseydi Galatasaray Lokomotiv Moskova'yı zaten yenerdi. Ama